Hobidaşlarım, balıksever kardeşlerim, yine ben, yine yeni bir alışveriş deneyim videosuyla karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Uzaklara gittik dostlar, Çin'e. Daha önce, yıllar önce, bir on yıl önce diyelim, beş ile on yıl önce arası bayağı bir alışveriş ettiğimiz AliExpress'e doğru yöneldik. Gerçi aylar önce satın aldık ama daha introyu çekmek yeni nasip oldu. iki yüz adet paslanmaz halka aldık. Kimileri diyecek, kimileri zaten bilecek. Halkayı neyde kullanıyoruz? Jiglerimizde kullanıyoruz, asistlerde kullanıyoruz, rapalalarda da kullanıyoruz. Balık avı ile ilgili birçok alanda bu halkaları kullanıyoruz. Neden satın aldık? O zamanlar daha uygun fiyatlıydı. Maalesef biliyorsunuz vergi konmaya başladı. üç dolar da olsa beş dolar da olsa artık her şekilde ne yapılıyor? Hem AliExpress bizden vergi alıyor hem de Türkiye'de ne yapıyor? Devletimiz bizden vergi alıyor. Eskiden <laughs> cazipti ama şu an maalesef pek cazip değil. iki yüz adet olması paslanmaz çelik iddiası bizi bu halkaya çekti. Kullandık mı? Kullandık. Şimdiden aktarayım. Paslanma oldu mu? Denizden çıktıktan sonra durularsanız şimdiye kadar paslanma olmadı. Bu üründen de herhangi bir şikayetimiz olmadı. Çantasıyla beraber gelmesi yine bir artı. Bakın burada siyah vermişler, karışık. Burada sadece dokuz milim. Kendiniz ölçüyü seçebiliyorsunuz. Yine bir kutuda, plastik kutuda ne yapıyor? Bize sunuluyor. Açıklamaya pek girmeyeceğim. Dediğim gibi halka biz karışık olanı aldık. dokuz milim, sekiz milim, yedi milim, altı buçuk milim ve altı milim. Bakın kırkar adet ne yaptı? Bize bu firma bu halkalardan gönderdi. Kısa bir video olacak. Sadece ürün kutu açılımını göstereceğiz. Hadi şimdi ürün ta Çin'den buralara geldi. Hep beraber bakalım neye benziyor dostlar. İzlemeye devam.
Evet, ürün Çin'den geldi. Eskiden çok alışveriş yapardık oradan. Bu pandemi sebebiyle biraz çekine çekine alışveriş yaptık. Zaten pandemi başladığı zaman ilk bir sekiz ay falan hiçbir alışverişimiz olmadı. Fakat bazı ürünleri ne yaptık? Dezenfektanı temizliyoruz güzelce ve satın alıyoruz. Eskiden belli bir miktar altında AliExpress'ten satın almış olduğumuz, Çin'den satın almış olduğumuz ürünlere vergi alınmıyordu maalesef. Şu an minimum on altı buçuk lira, ne alırsanız, bir dolarlık bir ürün de alsanız on altı buçuk T L bir ödeme yapıyorsunuz.
Canımıza gelmesin. E şimdi tabii şunu da düşünenler olabilir. Ya ben bir dolarlık ürün aldım, adam bin dolarlık ürün aldı. Şimdi o gümrüğe kalmış bir şey. Bunların içlerini görebiliyorlar kutuların. Eğer bin dolarlık ürün e, vergi olarak daha fazla vergi gerektiriyorsa ki bazı ürünlerde alıyorlar. Ona göre de bir vergi çıkartıyorlar. Yine on altı buçuk liranın üstüne bir vergi çıkıyor. Bilginiz olsun. Fakat beyaz eşya olur, ne bileyim televizyon olur, radyo olur, telsiz olur. Bu tür ürünlerde vergi daha fazla geliyor diye biliyoruz. Neyse geçelim ürüne. Biz paslanmaz ne aldık? Asistlerimiz için halka aldık. Coştuk da aldık. Baktık duruyor orada. Zaten girişte fiyat bilgilerini verdik. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane size'ı var. beş bedeni var. Gördüğünüz gibi beş ayrı bölüme koymuşlar. Paslanmaza benziyor ama dediğimiz gibi bu paslanmazların da bir kalitesi var. Kalite kalite satılıyor bunlar. Kalite kalite yapılıyor. Onu da aktaralım. O yüzden ne yapıyoruz? Asistlerimize kullandıktan sonra jiglerimizle beraber tuzlu sudan çıkınca durulayıp ne yapıyoruz? Kuruluyoruz. Biz o şekilde uzun ömürlü yapmaya gayret ediyoruz. Bakın ürünü görmenizi istedim. beş ayrı beden. En büyük beden. Bir parmağımıza koyalım. Şu şekilde girişte bilgilerini verdik. Bunların hepsinin bir dayanımı var. Bilen biliyor, bilmeyenlere aktarıyoruz. En küçük beden. Evet, şurada elimin üstünde güzel durdu. Onu da şöyle bir atalım. Orta bedenler de bu şekilde gidiyor. Almak isteyenler için en azından bir kılavuz olacaktır. Kısa bir video oldu belki ama dostlar kısa deyip geçmeyin. Bazılarımıza oldukça faydalı geliyor bu videolar. Kutu gayet hoş, taşınabilir bir kutu. Olta çantanızda bulundurabilirsiniz. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Biliyorsunuz sadece balık avı malzemesi kategorimiz yok. Birçok oynatma listemiz var. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.